Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ankara Anlaşması'na başvurmak istiyorsanız ya da ileride işinizi değiştirmek istiyorsanız maliyeti düşük, kazancı orta ve yüksek olan işler nelerdir bunun hakkında konuşacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda işinizi bedava ya da ucuz bütçeyle nasıl tanıtırsınız, müşterilerinizi nasıl bulursunuz bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Ayrıca buraya gelip Ankara Anlaşması ile burada kalan arkadaşlarımla röportaj yapacağım. Onların deneyimlerini sizinle paylaşacağım. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız bu videoları yüklediğim zaman haberiniz olur. Hadi şimdilik mesleklere geçelim. Marangoz. Marangozcuysanız ve işinizi gayet iyi yapıyor ve tanıtıyorsanız, iyi bir çevreniz varsa, hazır mutfak dolaplarının montajını da yapıyorsanız kazancınız iyi olur. İngiltere'de gömme dolap yaptırmak, tahta yerleri zımparattırmak, İsteğe göre herhangi bir dolap yaptırmak çok popüler. Ekipman giderlerinizi tahminen ne kadar olur? Bunları Screwfix, Toolstation, B&Q gibi web sitelerinden bakabilirsiniz. Ayrıca kiralayacağınız evde garaj varsa işlerinizi orada yapıp müşteriye götürüp montajını da yapabilirsiniz. Sadece ev kira sözleşmesindeki maddeleri dikkatli okuyup evden ya da kiralamış olduğunuz evin garajında kendi işinizi yapabilir misiniz ona bakın. Ya da kiralayacağınız kişiye sorun. Cevap evetse bunu e-mail ile yazılı bir şekilde onayını alın. Ayrıca işinizi yapmak için de garajda kiralayabilirsiniz. Garaj kiralayacaksınız, elektrik, su, kira tutarına dahil mi değil mi ve herhangi bir kullanım kısıtlaması var mı bunları kiralayacağınız kişiden öğrenin. Su tesisatçısı, kalorifer, kombi tesisatçısı. Türkiye'de de bu tesisatçılara ihtiyaç duyulduğu gibi İngiltere'de de bu tesisatçılara ihtiyaç duyuluyor. Özellikle İngiltere'de evler yenilenirken bu su tesisatçısına, kalorifer ve kombi tesisatçısına ihtiyaç var. Ev işlerini yapan çoğu tesisatçı NVQ seviye 3 yeterliliğine sahip olmalı. Google'dan bakıp yeterlilik sertifikası ile ilgili bilgi alabilirsiniz ya da buraya geldiğinizde Plumber kurslarına katılabilirsiniz. Elektrikçi. Elektrikçi olarak kalifiyeli olmak için sektörde tanınan seviye 3 yeterliliğine ihtiyacınız var. Örneğin elektrik bakımı için elektronik hizmetlerinde seviye 3 NVQ diploması, bina, yapı ve çevrede elektronik sistemler ve ekipmanlar kurulumunda seviye 3 NVQ diplomasına ihtiyacınız var. Elektrikçiyseniz gerçekten kazancı iyi bir mesleğiniz var demektir. Burada inşaat sektörü ve ev yenileme çok fazla olduğu için elektrikçiye her zaman ihtiyaç var. Burada yapılan elektrik işlerinin sertifikası olması gerekiyor ve sertifika yazabilecek elektrikçiye her zaman ihtiyaç var. Elektrikçiyseniz ve ekipman giderleriniz nedir? Bunları Toolstation, Screwfix, B&Q web sitelerinden bakabilirsiniz.
Dekorasyoncu, badanacı, sıva ustası, fanyans ustası. Türkiye'de nasılsa evlerin tamiri, bakımı, onarımı için genel ev dekorasyoncusuna ihtiyaç varsa burada da öyle insanların bu ustalara ihtiyaçları var. Herhangi bir sertifika sahibi olma koşulu yok. Sadece işinizi iyi yaptıktan sonra müşteriler sizi yakınlarına tavsiye edeceklerdir. Genelde gündelik ya da proje üzerinde ücretlendirme yapılıyor burada. Eğer gündelik olarak ücretlendirme istiyorsanız genelde burada gündeliği 100 ile 150 pound arasında değişiyor. Mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı, IT uzmanı, web tasarımcı, grafik tasarımcı. Bu meslekler değişik projelerde çalışıp iyi geliri olan mesleklerden bir tanesi. Stüdyo ya da ofis kurmak zorunda olmayıp evden çalışabileceğiniz işler olduğu için gideri az meslek grubu arasında diyebilirim. Personal Trainer. Personal Trainer'lar burada maliyeti düşük meslekler arasına giriyor. Eğer kendi home stüdyonuzu kuracaksanız maliyetli olabilir. Fakat ekipmanlarınızı ikinci el alıp maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Müşterilerinizi anlaşacağınız jimlerde, parklarda ya da evlerinde çalıştırabilirsiniz. Buradaki personal trainer'lar saatliği 50 ile 75 pound arasında ücret isteyebiliyorlar. Öğretmen. Yabancı dil öğretmeni olabilirsiniz, müzik öğretmeni olabilirsiniz ya da resim öğretmeni olabilirsiniz. Ne öğretmeni olursanız olun buraya gelip özel ders verebilirsiniz. Herhangi bir okul ya da ofis gerektirmediği gibi maliyeti düşük, geliri yüksek olan meslekler grubu arasında diyebilirim. Özel derslerin saatliği 30 ile 50 pound arasında değişiyor. Tabii ki de siz ne öğretmeniyseniz ona göre ücretlendirme de yapabilirsiniz. Emlakçılık. Kazancı en iyi olan mesleklerden bir tanesi. Ofise ihtiyacınız olabilir ya da evinizin bir bölümünü ofise çevirebilirsiniz. Müşterileri satacağınız mülkü yerinde göstereceğiniz için ofisinizde müşteri ağırlamak zorunda değilsiniz. Satış tutarı üzerinden komisyon alıyorsunuz. Bu da yapacağınız kontrata bağlı. Genelde %1 ile %2 arasında değişiyor. Pazarlamacılık. Her türlü pazarlamacılık olabilir. Ürünlerinizi toptancıdan alıp pazarda satabilirsiniz. Ama şu an koronavirüsten dolayı bu meslekte durgunluk yaşanıyor. Ürünlerinizi internetten de satabilirsiniz. Böylelikle kaldığınız yerin bir odasını depo olarak kullanabilirsiniz. Terzicilik. Terzicilik de iyi olan meslekler arasında. Eğer dükkan açmak istemiyorsanız müşterilerinin evlerine gidip müşteri ne istiyorsa konuşup ürünlerini yaşadığınız yere götürüp dikip tekrar müşteriye teslim edebilirsiniz. Yapacağınız iş tamamen siz müşteriyle kendi aranızda anlaşmaya bağlı. Bahçıvan. İngiltere'de insanlar ne kadar çok bahçeciliği sevse de bahçıvana ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle mülkiyet yöneticileriyle, emlakçılarla da anlaşıp işlerinizi yapabilirsiniz. Müşterilerinizin bahçelerini dizayn edip ürünleri tedarik edebilirsiniz. Bahçıvancılığın saati burada genelde 20 ile 30 pound arasında değişiyor.
Hayvan eğitmeni. Hem özel olarak müşterilerinizin köpeklerini eğitebilir hem de müşterilerinizin hayvan eğitimi konusunda eğitim verebilirsiniz. Saatlik kazancı 15 ile 25 pound arasında değişiyor. Ya da session başına da ücretlendirme yapabilirsiniz. Örneğin bir session 30 dakika 20 pound. Bu mesleği yapabilmek için Certification Council for Professional Dog Trainers sertifikasını almanız gerekiyor. Bay Bayan Kuaförü. Bay Bayan Kuaförlüğü çok popüler olan meslekler arasında. Müşterilerinizin evlerine gidip saçlarını yapabilirsiniz. Manikür ve pedikür de müşteriler evlerinde yaptırmayı tercih ediyorlar. Özellikle koronavirüsten dolayı kuaför salonlarına gitmeyi tercih etmiyorlar. Masörlük. Masaj İngiltere'de lüksten daha çok ihtiyaç halinde. Mesleğinizde başarılıysanız size geri dönen müşterileriniz olacaktır ve bu da düzenli gelir demektir. Mobile masör olmak burada çok yaygın. Müşteriler size hangi gün ve saati istiyor, rezervasyonu yapıyor. Siz de belirtilen gün ve saatte müşterilerin evine gidip masaj yapıyorsunuz. Burada masörler saatliği 50 ile 70 pound arasında ücretlendirme yapıyorlar. Bunun üzerine zaten müşteriler de bahşiş de verebiliyor. Sizin sadece almanız gereken masaj masası ve yağlar. Genelde burada masaj masası da 80 ile 150 pound arasında değişiyor. Ev ve iş yeri temizlikçisi. 3 yıllık vizemi aldıktan sonra ben işimi temizlik işine çevirmiştim ve geçimimi de iyi sağlıyordum. Şu an temizlikçiler saati 10 ile 13 pound arasında ücretlendirme yapıyorlar. Ayrıca temizlik işinizi End of Tenancy Cleaning, After Builders Cleaning, One of Spring Cleaning diye de geliştirebilirsiniz. Başka bir self-employed işçi yanınızda çalıştırıp işlerinizi büyütebilirsiniz. Burada kiracılar kiraladıkları evleri veya daireleri boşalttıktan sonra profesyonel temizlik yaptırmak zorundalar. Buna End of Tenancy Cleaning deniliyor. Ya kendileri buluyorlar ya da kiraladıkları emlakçıların önerdiği şirketleri kullanıyorlar. Bu yüzden emlakçılarla anlaşıp devamlı kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca burada ev yenilendikten sonra evin bütün genel temizliğini kendileri yapma yerine temizlik şirketi çağırıyorlar. Buna da After Builders Cleaning deniliyor. Bir de bizim bahar temizliği dediğimiz One of Spring Cleaning servisini de müşterilerinize sunabilirsiniz. Ayrıca halı temizliği de çok yaygın. End of Tenancy temizliği ile beraber halı temizlettiren çok müşteri var. Bunun için sizi idare edecek ucuz bir ikinci el araba alıp hem halı yıkama makinenizi hem de diğer temizlik ürünlerinizi arabanızda taşıyabilirsiniz. Sisteme oturttuğunuzda iyi paralar kazanabilirsiniz. Halı yıkama. Temizlik şirketiyle uğraşmak istemiyorsanız sadece halı yıkama işi de yapabilirsiniz. Kompakt bir halı yıkama makinesi alıp halı yıkamaya başlayabilirsiniz. Ütücülük. Ya sadece ütücülük yapabilirsiniz ya da temizlik şirketinizin ek servisi olarak ütücülük de yapabilirsiniz. Ben temizlik işimi kurduğumda bazı müşterilere haftada ya da 2 haftada bir evlerine gidip ütü yapıyordum.
Ayrıca müşterilerin evlerinden ütülenecekleri alıp tekrar evlerine teslim etme şeklinde de işinizi geliştirebilirsiniz. Saatine ya da parça başına ücretlendirme yapabilirsiniz. Size tavsiyem Steam Generator ütü alın, hem zamandan kazanırsınız hem de çok iyi ütü yapmış olursunuz. Diğer maliyeti az, kazancı orta ve yüksek olan meslek grupları. Çocuk bakıcısı, yaşlı ya da hasta bakıcı, yaşam koçu, diyetisyen, organizasyon şirketi, bu düğün olabilir, doğum günü partisi olabilir, DJ'lik, danışmanlık hizmetleri, iş danışmanlığı, psikolojik danışmanlık, kişisel gelişim danışmanlığı, eğitim danışmanlığı gibi. İşinizden iyi para kazanmanız o işi ne kadar iyi yapmanıza bağlı. Çok iyi iş yaparsınız, müşteriler de tanıdıklarına tavsiye ederler sizi. Bu saydığım mesleklerden hangisi size daha uygun arkadaşlar? Hangi mesleği yapmak istersiniz? Bunları videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İngiltere'ye geliş ve kalış hikayemi izlemek istiyorsanız buradaki videoya tıklayabilirsiniz. Londra'ya taşınmak istiyorsanız ve Londra'daki giderler ne kadar bunu öğrenmek istiyorsanız buradaki videoya tıklayabilirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Benim diğer videolarıma da bakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.